Sen bir albüm çıkaracak, onu albümü bekliyorduk değil mi?
Evet, evet, evet.
Israrla bu bir neydi, bir albüm mü, bir e, klip çıkacak diye bekliyorduk asıl.
Albüm. O da oldu. yirmi iki Mart'ta çıktı. Albüm de on yedi Mayıs'ta çıktı.
Hmm.
Elimde Dünya.
Hmm.
Benim gruptan sonraki ilk solo albümüm.
Hmm. Solo albüm derken kaç şarkı var?
on yeni şarkı.
on tane yeni şarkı var harikulade.
Hı hı.
Ve şimdi bir varmış bir yokmuş klibi. Bu da yeni bir klip. Hep birlikte bakalım.
Elimizde ne varsa kalıyor. Olsun resimler, aşk öyle.
Hakikaten çok güzel olmuş. Sen de çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Oradaki elbiseler de çok güzel. Klip de çok güzel çekilmiş. Kim çekti klibi?
Teşekkür ederim. Murat Onbul. Daha önce de çalışmıştık.
Aa, o çok iyi bir yönetmen. Mü, mü, mü.
Bir de Veli Kuzlu'yu unutmamak lazım. Şahane bir görüntü yönetmeni bence.
Hmm.
Veli'nin de çok emeği var.
Hmm.
Güzel bir iş oldu. Bir de
Bir de e, fikir de çok iyi. Yani bu e, bizde de yapılıyor fakat fakat çok güzel uygulanmış o. Nedir şu Antonioni'nin filminin adı neydi? Hani Londra'da geçiyor, oğlan fotoğraf çekiyor, bir e, yanlışlıkla bir cinayetin tanığı oluyor. Ha? Blow Up, Blow Up. Aferin bak seyircilerimiz de biliyor maşallah. Blow Up filmi. Orada böyle bir oğlan vardır değil mi? Ne kadar şeydir biliyor musun Blow Up filmi?
galiba bilmiyorum.
Antonioni'nin filmi. Böyle işte hemen gelir böyle herkes çok havalıdır fotoğrafçı olarak böyle çat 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 çat. O da e, ünlü bir fotoğrafçının aslında hayatından kesitler gibi anlatılır. William Klein galiba. William Klein mi? Galiba, galiba öyle bir adamdır. Yani William Klein diye öyle bir İngiliz fotoğrafçı vardır hakikaten yaşayan. Blow Up filmi ee, bizim ülkemizde de çok uzun yıllar önce Cinayeti Gördüm diye e, oynamıştı. E, ilginç bir filmdir Antonioni'nin, e, Michelangelo Antonioni. E, kaç yapımı? altmış altı yapımı ve o filmde de bir de rock grubu var. O da sen bilirsin, söyle. Şimdi bunu hatırlatıyorum şimdi öyle, şimdi aklıma geliyor. Ee, şey... Um, Şeyin ilk grubu. O da var e, filmde. E, Jimmy Page'in ilk grubu. E, on, onların da hatta Jeff Beck var. Jeff Beck var. Bir şey oluyor filan böyle performansla da. Filmin içinde o da var. Yani hem a, e, ha? Yardbirds galiba. Yardbirds e, filmin bir sahnesinde de Yardbirds e, grubu vardı. Çok çok ilginç bir filmdi. Öyle bir şey böyle havalısın sen böyle çat çut fotoğraflar çekiyorsun.
Ne mutlu bana.
Oğlanlar geliyor, çok yakışıklı oğlanlar değil mi? <laughs> Birisi sürekli memesini gösteriyor. Bak diyor meme filan. Sen diyorsun ki ona biraz daha aç yavrum, çat küt falan. İşte bu fotoğrafçılık böyle tanıtıyorlar aslında değil mi? Pek bir numara yok. Ben de fotoğraf çekiyorum biliyorsun. Ben hiç böyle gelip de...
Ben hiç bilmiyorum. Hiç fikrim yok.
Ha ya benim fikrim var ama hiç ben böyle hani stüdyoya böyle ha, dizdiniz mi lan kızları?
Yok, yok.
Ha? Dizin ulan kızları. Hepsi böyle bir dizilsinler falan, bana doğru yürüyün falan. Çat falan. Öyle tipler var. Öyle fotoğrafçılar gör. Öyle bir tipler var. Şöyle tipler gördüm ben fotoğrafçı.
Böyle bir şey var herifte. Niye böyle yapıyorsa, birader dans mı ediyorsun, bale mi yapıyorsun, fotoğraf mı çekiyorsun? Ben hımbıl hımbıl gelip böyle çotorank diye çekiyorum. Böyle bir, sende de, sen de yapmışsın ama. Hafif var sende de. Böyle bir şeyler var. Ama güzel.
Yani yönetmen istedi diyelim.
Ama bu kadar güzel oğlanı nereden buldunuz?
O kadar.
Ajanstan mı bunlar?
Güzel soru. Hepsi benim arkadaşım. Hayır değil.
Değiller değil mi?
<laughs> Hayır değil.
Öyle arkadaşlar vallahi.
Ajanstan, tabii ki ajanstan.
Ajans ama ne ne hoş çocuklar. Bir tane de şey var değil mi?
Evet evet, hepsi birbirinden güzel.
Sakallı böyle panter gibi bir şey var. O da sana saldıracak gibi geliyor böyle ee, falan. Tabii bu erkekler böyle oluyorlar. Bizim bu bütün hepsinde böyle bir canavar, böyle bir şey suratı var. Böyle. Bütün, bizim erkeklerimizde var böyle bir pis pis bakma. Ben ona sümkürerek bakma diyorum böyle. Yani bir burnunu sil arkadaş böyle. Yani böyle bir o seksi olduğunu düşünüyor öyle.
Galiba.
Falan gibi böyle bir şey yapıyorlar. Çok güzel şarkı. Çok güzel, çok güzel ee, klip.
Teşekkür ederim.
Peki, şimdi diyorsun ki yaptığım bir deli işi bir albüme aylarca kapamak ne demek? Yaparsın bir tekli, geçersin değil mi? Maalesef öyle bir çağdayız ki kimsenin bir albümün mesaisine yatıracak zamanı da yok. Şimdi burada parası yok demiyorsun, zamanı yok diyorsun. Neden?
Ee, çünkü bence bu hem zaman hem emek hem de birçok insanın bir araya gelip iyi bir iş çıkarmak için gerçekten gecesini gündüzüne katması bence.
Hmm.
Ee, Tarkan Gözübüyük, Ozan Tügen ve Cihan Barış'la çalıştım. Prodüktörlerim onlardı. Babacığım stüdyolarında kaydettik.
Hmm. Tarkan gözü büyük, büyük o oraları idare ediyor.
Neredeyse yedi ay.
Çok tatlı adam o.
Tabii tabii.
Bayılıyorum ben ona.
Muhteşem bir insan.
O babacığım de şey yapıyor.
Muhteşem bir insan. Hı hı.
Hatta ben bir kere onunla telefonla konuştum. Belki bir stüdyoya girecektik. Bizim oyunun şarkılarını e, kaydetmek için Tuncer'le beraber her zaman olduğu gibi.
Hı hı. Hı hı.
Yani e, ve orada iyi işler çıkıyor o stüdyoda.
Kesinlikle öyle ve gerçekten bence ki bence Türkiye'deki en iyi e, kayıt stüdyolarından biri.
Hmm.
E, ve dediğim gibi Tarkanlar çok güzel insanlar. Kendi işleri gibi sahip çıkıyorlar.
Hmm.
E, benden daha fazla ince eleyip sık dokuyorlar. Onu mu öyle yapalım, bunu böyle yapalım. E, öyle de olunca tabii bir altı yedi ay sürdü bu albümün yapım aşaması, süreci.
Hmm.
E, gerçekten de artık e, bunu kötülemek için de söylemiyorum kimseyi. Ben de yaptım. İki tane single ben de çıkardım bu albümden önce.
Hmm.
Ama işte bir tane yapılıyor, hemen verilmek isteniyor, hemen yayınlanmak isteniyor.
Hmm. Hmm.
Yani on yeni şarkı, altı yedi ay stüdyo, büyük çaba, büyük emek, büyük zaman, büyük paralar.
Evet. Hmm.
E, elimizden geldiğince de, olabildiğince de klip çekip, çünkü klip çekerek daha fazla insana ulaştırabiliyoruz.
Hmm. Hmm.
Elimizden geldiğince de bunları yapıyoruz.
Evet, sen zaten çok düşkünsün bu işe. Müziğe çok düşkünsün.
Seviyorum, çok seviyorum.
Yani şimdi e, tabii ki daha önce bir bandin vardı, bir grubun vardı.
Hı hı. Hı hı.
E, Türkiye'nin Senin de tabii ki sen de onların en önemli e, parçasısın. O seninle beraber müziği çok severek yapan, çok ince eleyip sık dokuyan insanlarsınız hep. hep. Onlar başka bir ülkeye göçtüler değil mi? Bir kısmı oraya gittiler.
Evet.
Orada iyiler miymiş, halleri vakti yerinde miymiş? Yani bir şey gönder diye bulgur gönderelim mi, nohut gönderelim mi, para, iç çamaşırı gönderelim mi diye soruyorum. Galiba ee, şeydeler. Ee, ner, neredeler?
Los Angeles'ta.
Ha, Los Angeles'talar. Oraya göçmüşler. Hatta e, biz bu Harem Kabare'nin, Harem Kabare'nin e, şarkıları için izin isterken, çünkü e, sonuçta böyle hani sahneye çıkıp falancanın filancanın şarkısını söylemeye benzemiyor.
Hı hı. Hı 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 hı.
Bir dramatik esere entegre ettiğimiz için şarkıları işte efendim Sezen Aksu'dan, Teoman'dan, Şebnem Ferah'tan, herkesten e, izin aldık. Senin de bir şarkın vardı. Hangisiydi? Değmesin Ellerimiz.
Hı hı.
Değmesin Ellerimizi e, söylemeye provalarda yaptık. Ben de dedim ki ya bunun iznini alırız bizim çocuklardan.
Hı hı.
Ama şekerim işte ne oldu şey yapamadı yahu bir para istediler. Aa nasıl?
Gerçekten haberim yok. Böyle bir konudan haberim yok.
İşte haberin yok senin.
Gerçekten haberim yok.
Ondan sonra bizim e, oğlandan ondan sonra haber geldi.
Hı hı.
Belki araya birileri girdi. Anlaşamadık da. Yahu biz de dedik ki ya biz burada tiyatro yapıyoruz. Böyle hani bunu şey yapmayacağız. Hani alıp bir albüme koyup sahnelerde çıkıp okumayacağız ya.
Hı hı.
Bu tiyatro eseri ve bunun gibi on üç on beş tane şarkı var.
Hı hı.
Dolayısıyla tabii ki müracaat ettiğimiz kişilerde de işte Sezen Hanım'dan başta olmak üzere diğer sanatçılara kadar onların ajansları da temsilcileri de ondan sonra onlar da çok şey davrandılar. Ya hediye ettiler bize şarkıları ya da çok sembolik e, rakamlarla şarkıları aldık.
Hı hı.
Seninkilerle doğru düz konuşamadık vallahi billahi. O yüzden senin şarkını çıkardık.
Üzüldüm.
Hayır, üzülecek bir şey yok. Ama çok yakışıyordu yani.
Yani
Oyunu seyredersen Harem Kabare'yi, bu e, değmesin ellerimizin çok yakıştığı bir yer vardı.
hı hı.
Yani öyle bir düzenleme yaptık ki hani sanki bu şarkılar e, oyunu anlatıyormuş gibi filan örtüşüyordu şarkıların sözleriyle oyunun içeriği. Öyle bir şeydi. Her neyse ama iyilermiş değil mi? Haber alıyor musun?
Aa, pek almıyorum.
Mektup yazıyorlar mı?
Yok.
Kartpostal filan, Los Angeles kartpostalı. <laughs> Yok mu artık? Yok öyle bir şey değil mi? Bizim kuruyuz gemiler gibi. Ha?